Herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Evet, bilgisayar mühendisliği bölümünü merak edenler karşılaşacakları derslerden <laughs> bir tanesinde şöyle dedim size göstereyim. Şöyle geçmişlerden gördüğüm bir dersi size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Burada bir elektrik devresi ile ilgili bir kara kutu güç girişi ile ilgili bir konu anlatılıyor. Yani burada kara kutuyu gördüğünüz gibi böyle bu dersleri mecbur öğreneceksiniz bunları. Yani bilmeniz gerekiyor ki en azından bilgisayardaki problemleri, elektriksel şeyleri anlayabilirsiniz. Tabii ben saatlerce kod yazarım, yazılımcı olurum, bunları bilmem gerekmiyor demeyin. Çok önemli çünkü. O yüzden genç arkadaşlar kesinlikle bunları bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir kısa dedim video çekeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere bakalım. Herkese iyi çalışmalar.